Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hesap çalma yöntemlerini gösteriyorum. Ama bunu tabii e-posta filan filan biliyorsanız. Bilmeyenler için boşver. Bakın buraya koyun, Supercell'e tıklayınız. Girişe tıklayınız. E-posta yazıyorsun. Kod gir, hesap senindir oluyor arkadaşlar. Birazdan ben bunu ayrıntılı Brawl Stars'ta göstereceğim. Ben böyle yazdım, bakmayın. Şimdi biz gidelim sana Brawl Stars'ta sizlere gösterelim. Kamerayı açayım mı arkadaşlar? Dur kamerayı açayım ben ya da açmayayım. İyi açayım. Açmayayım, görmeyin istemiyorum. Evet diyorum. Çok yavaş açılıyor. Bir iki el atamam arkadaşlar. Çok kötü donduğu için.
İyi gelecek. Hapse gireceğim değil mi?
Arkadaşlar şöyle hapise gideceğim diye ses diyorsan o televizyonun sesidir.
Sarhoş, çölde dolanıyor.
Bakmayın sana.
Onu bulduğumda öldürülmüş.
Benim sesim değil.
O zaman neden kıyafetlerini
Evet arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Hesap çalma yöntemi.
Birinin görmesi ayrı bir iş.
Şu bakın. Tıklıyorsunuz. Burada Supercell I D var. Tıklıyorum. Bekleyin. Giriş yap diyorsunuz.
Kızıma tecavüz etti. Sana da edecek.
Devam et. Buraya Supercell'in şeyini falan yazıyorsun.
Kendisi öldürmedi.
Doğrulamayı tıklıyorsun. Ona öyle tıklıyorsun. Hesaba bir tane mesela telefonunuza bir tane kod geliyor. Kod gibi bir şey geliyor.
Onu bekle.
Onlar kabul ediyor mu tıklıyorsun. Hesap komple senin oluyor. Ondan sonra kullan kullanabildiğin kadar. Benim de karakterim bu değil. Bu şu an.
Ama ben de onu gördüğünü söylemiştim.
Ben niye burada duruyorum ki? Havalı olsun diye naneli mi dursam?
Ben biliyorum.
Ay pek havalı durmuyordur.
Zarar vermek istedi. Peki kimseyi incitmez. Kızını sandığın kadar iyi değil.
Eat my scrunchie! I'm so overpowered about this.
Arka kız. Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar ben mesela böyle nasıl diyeyim?
Bunları ben yaptım.
Kutu açarken hep video çekeceğim. Belki karakter falan çıkar. Yani göstereyim size de karakterleri. Ben şu paranın hepsini harcarım bak. Bir tane daha alabilirdim. Bunda. Aksesuar. Yok şu aksesuar Zebani bu. Güzelliği Games. Game çalma yöntemini biliyor musunuz? Bakalım bir bana istek atan falan var mı? Video attık ama yok.
Duyduğunu biliyorum.
Atsaydınız Türk olanları alıyorum. Araya. Ve kupaları biraz yüksek olsun.
Aa,
iki bin üç bin olmasın. beş bin falan olsun arkadaşlar.
onunla evet şey,
Hmm.
çukurla neyi kastettin?
Hadi rengi.
Belki küçükken
Bakın ne yapacağım.
düşmüştü.
Yürüyüşe çıkmıştı ve tepeye ulaştı.
Mış.
Ben onu yere koydum. Etrafta zıplıyordu. Ve sonra kaydı, yarığın içine düştü. Küçük karanlık bir delik. Bekle, elimi tut. Sadece iki metre derinliğindeydi. Ama ona ulaşamıyordum. Hava kararıyordu.
Hmm.
O kadar soğuktu ki tepesini görebiliyordum. Yardım çağırmam gerekiyordu.
Adamımızın rengi bence bu olsun. Daha güzel. Arkadaşlar benim arkadaşlarım biliyor musunuz?
Aslında karanlıkta çığlığını duyabiliyordum.
Nico on bin kupa. Bunun hepsine bakın.
Hala aşağıdayım.
Berat Pro altı saat önce bayağı bir az.
Özür dilerim ama tekrar yapmalıyım.
Bak şu aa, Tomori yedi yüz elli üç bize katılmış mı? Aa, ben ilk defa görüyorum. Ben Tomori sanıyorum. Ben eski Tomori. Bakın Pro'nun tipine üç bin kupa abi. on yedi karakter mi?
Bunu
Birisi var ama. Leon olabilir mi?
sonunda sorumluluk almaya başlamıştı.
Allah'tan birisi var. Bizde bir bile yok.
Yalan söyleme.
Color.
Gerçeği söylemek daha kolay.
Color sen ne hiç oynamıyor?
Biliyorum. Betty hakkında yalan söyledi. Ona benziyor. Onu bir fareyi gezerken yakaladım. Sen orada niye oraya koy? Avukatı konuştu. Bunu ben sana soracağım. Lanet olsun, beni dinle. Betty'ye iyi olduğuna bak. Penelope'ye zarar verdi. Bana zarar verdi. Şimdi Sasha'ya zarar verecek. Ona yardım etmeliyiz.
Her şey yolunda mı?
Evet. Sadece biraz.
Bu bir
Teşekkür ederim. Sonra gelirim, tamam mı? Ona yardım etmeliyiz.
Kupaya bak. Hoppa be. Hmm, çete bakıyorum, kusura bakmayın. Bir yandan canlı yayına çıkıyorum çünkü.
Aha birisi çıktı canlı yayından. Can, bir yana canlı yayın. Bunu canlı yayını da çekiyorum. Bir de bunu açacağım. Ay ne saçma bir video. Siz chat'i görmüyorsunuz. Ben sizin görmenizi kapattım. Yazımınızı da kapattım. Görünmez diye arka bana görünmez diye uydurabiliyorum. Abi Leon'un var mı demiş. Ben Leon'um yok arkadaşlar. Yani olmaz da. Sizin için Amber deniyorum.
Wow, so much.
Amber'ı deneyeceğiz. Evet arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. altmış dakika olmuş çünkü. Bugün bu kadar yeter. Bir dakika videoya gelmek istiyorsanız hemen çıkmak üzere. O zaman bye bye.